Affedici olmak. Sual: Çok affediyorum. Bu yüzden ahmak muamelesi gördüğümde oluyor. Affedici olmak iyi bir şey midir? Cevap: Af, hak ettiği bir şeyi almayıp sahibine bağışlamak demektir. Allahü Teala affedicidir. Affedenleri sever. Kur'an-ı Kerim'de Araf suresi 199. ayeti kerimede mealen buyuruluyor ki, Affet, marufu emret ve cahillerden yüz çevir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Affedin ki Allahü Teala da sizi affetsin ve şerefinizi yükseltsin. Allah rızası için affedeni Allahü Teala yükseltir. Kendinden uzaklaşanlara yaklaşmak, zulmedenleri affetmek, kendini mahrum edenlere, kendine bir şey vermeyenlere ihsan etmek güzel huylu olmaktır. Sana zulmedeni affet, sana gelmeyene git, sana kötülük edene sen iyilik et, aleyhine de olsa mutlaka doğru konuş. Musa aleyhisselam, Ya Rabbi senin indinde en aziz kimdir diye sordu. Allahü Teala da intikam almaya gücü yeterken affedendir buyurdu. Allahü Teala merhameti olmayana merhamet etmez, affetmeyeni affetmez. Affedin ki affa kavuşasınız. Sual: Haksızı affetmenin mahsuru olur mu? Cevap: Haksızı da affedenler dünya ve ahirette saadete kavuşurlar. Kendisini içkiden kurtaramayan bir Müslüman, hizmetçisine 4 dirhem verir, içki almasını söyler. Hizmetçi giderken, Mansur bin Ammar isimli bir zatın bir fakire yardım topladığını görür. Mansur, bu fakire 4 dirhem verene 4 dua ederim der. Hizmetçi fakire 4 dirhemi verir. Mansur der ki, hangi duayı etmemi istersin? Hizmetçilikten kurtulmak istiyorum. İkinci isteğini söyle. Fakire verdiğim 4 dirhem benim değildi. Benden bunu isterler. 4 dirhem isterim. Üçüncü isteğin nedir? Efendimin tövbe edip içkiyi bırakmasını istiyorum. Dördüncü arzun nedir? Allahü Teala'nın beni, efendimi, seni, kavmimizi affetmesini istiyorum. Mansur bin Ammar hepsi için gerekli duayı yapar. Hizmetçi evine gidince efendisi geç kalmasının sebebini sorar. Hizmetçi durumu anlatır. Efendisi sorar, sen neler istedin? Hizmetçilikten, kölelikten kurtulmayı istedim.
Peki, seni azat ettim. Başka ne istedin? 4 dirhem istedim. Al şu 4 dirhemi. Başka ne istedin? Tövbe edip içkiyi bırakmanı istedim. Tövbe ettim. Başka ne istedin? Allahü Teala'nın hepimizi affetmesini istedim. Efendisi duraklar, işte bu benim elimde değildir der. O gece rüyasında, sen elinde olanı yaptın da biz elimizde olanı yapmaz mıyız? Seni de, hizmetçini de, Mansur'u da ve orada bulunan hepinizi affettik denir. Her Müslüman da elinden geleni esirgememeli, daima affedici olmalıdır. Sual: Tam kesin değilse de suçlu birisini cezalandırmak mı yoksa affetmek mi daha uygun olur? Cevap: Suç kesin olmadıkça cezalandırmak caiz olmaz. Af taraftarı olmak daha iyidir. Bir hadis-i şerif meali şöyledir. Ceza vermekteki hata, affetmekteki hatadan daha kötüdür.